Hepinize merhaba, Bilim Evreni YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Kozmik At Nalı olarak bilinen ve iki bin yedi yılında keşfedilen muazzam bir kütleçekimsel mercek olayından bahsedeceğim. Bu galaksi sistemi tam beş buçuk milyar yıl uzaklıkta ve evrenin en büyük gizemlerinden birine ev sahipliği yapıyor. Peki nedir bu gizem? Ön plandaki galaksi, arka plandaki bir galaksiden gelen ışığı büyütüp bozarak adeta bir Einstein halkası oluşturuyor. Bu uzay zamanın bükülmesinin en etkileyici örneklerinden birisi. Ama asıl şaşırtıcı olan yeni araştırmaların bu galaksinin merkezinde otuz altı milyar güneş kütlesine sahip devasa bir kara delik olduğunu ortaya çıkarması. Bu şimdiye kadar keşfedilen en büyük kara deliklerden birisi. Peki bu devasa kara delik nasıl oluştu? Evrenin bu kadar erken döneminde bu kadar büyük bir kütleye nasıl ulaştı? İşte bu sorular bilim insanlarını derin düşüncelere sevk ediyor. Eğer siz de evrenin bu büyüleyici keşfini merak ediyorsanız videomuzun devamında daha fazla detay sizi bekliyor. Unutmayın, evren her zaman bizi şaşırtmaya hazır. Ultra dev kara delikler genellikle beş milyar güneş kütlesinden daha büyük süper kütleli kara delikleri tanımlamak için kullanılıyor. Bu kara delikler evrenin en büyük ve en gizemli yapılarından birisi. Peki şimdiye kadar keşfedilen en büyük kara delik hangisi? Dünyadan yaklaşık beş nokta yedi milyar ışık yılı uzaklıktaki Phoenix galaksi kümesinde yer alan Phoenix A kara deliği. Bu kara deliğin kütlesi ne kadar biliyor musunuz? Yaklaşık olarak yüz milyar güneş kütlesi eşdeğeri. Kozmik At Nalı olarak bilinen L R G üç yedi yüz elli yedi galaksisinin merkezinde bulunan kara delik ise otuz altı milyar güneş kütlesine sahip. Ve bu rakam onu evrenin en büyük kara deliklerinden birisi haline getiriyor. Bir düşünsenize, galaksimizin merkezindeki kara delik Sagittarius A'nın Güneş'in dört milyon katı kadar bir kütlesi var. Bir de yüz milyar güneş kütlesini düşünün. Phoenix A bunun neredeyse yirmi beş bin katı bir kütleye sahip. Bu tür kara deliklerin evrenin erken dönemlerinde nasıl bu kadar büyüdükleri sorusu halen bir tartışma konusu. Bilim insanları bu devasa yapıların oluşumunu açıklamak için yeni teoriler geliştiriyor. yirminci yüzyılın başında Albert Einstein, genel görelilik teorisiyle uzay zamanın bükülebilir olduğunu öne sürdü. Teoriye göre büyük kütleli nesneler uzay zamanı bir battaniye gibi bükebilir ve bu bükülme ışığın yolunu değiştirebilir. Einstein bin dokuz yüz otuz altıda bu etkiyi kütleçekimsel merceklenme olarak tanımladı. Kütleçekimsel merceklenme, ön plandaki büyük kütleli bir nesnenin, örneğin bir galaksi veya kara delik, arka plandaki bir nesneden gelen ışığı bükerek büyütmesi ve bozmasıdır. Bu etki astronomlar için doğal bir teleskop görevi görür ve evrenin derinliklerindeki nesneleri incelememizi sağlar. Einstein bu etkinin gözlemlenebilmesinin çok zor olduğunu düşünüyordu. Ancak günümüzde binlerce kütleçekimsel mercek olayı keşfedildi ve bunlar evrenin en büyük sırlarını çözmek için kullanılıyor.
Kozmik At Nalı da bu etkinin en etkileyici örneklerinden birisi. Bu sistemde ön plandaki galaksi L R G üç yedi yüz elli yedi, arka plandaki bir galaksiden gelen ışığı büyütüp bozarak bir Einstein halkası oluşturuyor. L R G üç yedi yüz elli yedi, aydınlık kırmızı galaksi L R G olarak bilinen özel bir galaksi türü. Bu galaksiler kızılötesi dalga boylarında aşırı derecede parlak ve evrenin en büyük yapılarından. L R G üç yedi yüz elli yedi, Samanyolu galaksisinden yaklaşık yüz kat daha büyük ve şimdiye kadar gözlemlenen en büyük galaksilerden birisi. Ancak bu galaksinin en şaşırtıcı özelliği, işte bu merkezindeki otuz altı milyar güneş kütlesine sahip devasa kara delik. Bu kara delik kütleçekimsel merceklenme etkisinin kaynağı ve evrenin en büyük gizemlerinden birisi. Bu galaksi sadece büyüklüğüyle değil, aynı zamanda evrenin erken dönemlerinde nasıl bu kadar büyük yapıların oluştuğunu anlamamıza yardımcı olmasıyla da oldukça ilgi çekici. L G R üç yedi yüz elli yedi, bilim insanlarına evrenin genişlemesi ve galaksilerin evrimi hakkında eşsiz bilgiler sunmakta. Bildiğiniz gibi her büyük galaksinin merkezinde devasa bir süper kütleli kara delik bulunuyor. Peki bu kara delikler galaksilerin kaderini nasıl etkiliyor? İşte bu sorunun cevabı M B H sigma E ilişkisi adı verilen bir fenomenle açıklanıyor. Bu ilişki, kara deliğin kütlesi ile galaksinin yıldızlarının hız dağılımı arasındaki bağlantıyı gösteriyor. Yani kara delik ne kadar büyükse yıldızlar o kadar hızlı ve rastgele hareket ediyorlar. Bu galaksilerin ve kara deliklerin birlikte evrimleştiğinin en büyük kanıtlarından birisi. Ancak her şey bu kadar basit değil. Bazı devasa galaksilerde bu ilişkiden sapmalar gözlemleniyor. Örneğin L R G üç yedi yüz elli yedi adlı galaksideki kara delik beklenenden çok daha büyük bir kütleye sahip. Peki bu sapmaların ardında ne yatıyor? Bilim insanları bu durumun galaksilerin ve kara deliklerin farklı evrimsel süreçler geçirdiğini gösterdiğini düşünüyor. İşte size birkaç şaşırtıcı teori. Galaksi birleşmeleri. Geçmişte yaşanan devasa galaksi birleşmeleri yıldızların hız dağılımını etkileyerek kara delik kütlesi ile hız dağılımı arasındaki ilişkiyi bozmuş olabilir. iki. Fosil gruplar. L R G üç yedi yüz elli yedi gibi galaksiler fosil grupların bir parçası olabilir. Fosil gruplar evrimlerinin geç aşamalarında olan ve merkezlerinde devasa galaksiler bulunan gruplar. Bu galaksilerde yıldız oluşumu tamamen durmuştur ve galaksiler arası etkileşim çok azdır.
üç. Kara delik geri beslemesi. Aktif galaktik çekirdekler olarak adlandırılan aktif kara delikler, güçlü jetler ve dış akışlar yoluyla yıldız oluşumunu engelleyebiliyor ve galaksinin yapısını değiştirebilir. dört. Erken evrendeki hızlı büyüme. Bazı ultra kütleli kara delikler erken evrende hızlı bir şekilde büyümüş olabilir ve bu da onların günümüzde beklenenden çok daha büyük kütlelere sahip olmalarını açıklayabilir. Evrenin derinliklerinde hala çözülmeyi bekleyen sayısız sır var. Süper kütleli kara delikler ve galaksiler arasındaki bu karmaşık ilişki bize evrenin ne kadar büyüleyici ve şaşırtıcı olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. Eğer bu video sizi heyecanlandırdıysa beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Evrenin sırlarını birlikte keşfetmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.